Video kurgusunu yaparken zaman zaman tek bir video kanalı ya da tek bir ses kanalının yanı sıra ikinci, üçüncü video kanallarını kullanmaya da ihtiyaç duyabilirsiniz. Gelin bunu bir örnekle gösterelim. Zaman çizgisi üzerinde oluşturduğumuz sekansımızda bütün videolar video 1 ve bütün bu videolara ait sesler de audio 1 kanalında şu anda aktif durumdalar. Ama biz bu klipten bu klibe geçerken araya küçük bir başka klibi daha koymayı istiyoruz. Örneğin şuradaki kuşları. Bir in noktası verdim i'ye basarak. Out noktası verdim. Giriş ve çıkışımızı belirledim. Ve şimdi klibimi zaman çizgisine sürüklemeye başlıyorum. Eğer bunu kliplerin üzerine koyarsam doğal olarak alttaki klipleri yok edecektir. Ve ben daha sonra bunun yerini değiştirmeye kalktığımda bazı boşluklar oluşacaktır. İşte bu gibi problemlerin önüne geçmek için ikinci kanalı, ikinci video kanalını ve ses kanalını kullanabilirsiniz. Şimdi videoyu sürüklerken video 2 kanalının üzerine bırakıyorum. Evet. Okuma kafasını oynattığımda sonuç ekranımızda, program panelinde yine sanki alttaki klipleri ezmiş gibi gözükecek. Oynatıyorum. Okuma kafası bu klibin bulunduğu alandayken gördüğünüz gibi sanki üzerindeymiş gibi gözüktü. Fakat ben istediğim zaman bu klibin yerini değiştirebilirim ve böylece altta kalan kliplerin pozisyonu ve durumu değişmediği için tekrar eski haline getirebilirim. Video kurgularınızı yaparken buna benzeyen denemeleri kolaylaştıran bir tekniktir bu. O yüzden zaman zaman ikinci ve üçüncü video kanallarını ve ses kanallarını da kullanabilirsiniz.